Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Ee, bugün mutlu bir günüm. E, niye diye sorarsanız zaten gördüğünüz üzere de bugün İsmail'in doğum günü arkadaşlar. on Ekim, Ekim'de değil mi? on Ekim iki bin dokuzda İsmail doğdu.
Hı.
Bugün de tam on üç sene oldu arkadaşlar doğumuna. Yani on üç yaşına girdi bugün. Kaç gündür soruyor anne, işte ayın onunda
Ha.
Recep.
doğum günüm var, kutlayacak mısınız? Anne doğum günüm var, kutlayacak mısınız?
Durun.
Ben de yo dedim.
Abinin pastasını keseceğiz, bekle.
Hani burada e, Recep'inkini kutladım, Gülizar'ınkini kutladım.
Durun, durun.
Bir İsmail'inkini kutlamadığım için de Damla'ya söyledim.
Koy koy.
O da abla kutlayalım dedi ama fazla bir hazırlık yapma dedi. O yüzden de pek de bir şey yapmadım. İsmail ıslak keki çok seviyor. İki gündür de istiyordu. Anne ıslak kek istiyorum da
Recep.
Ee.
yapmıyorsun diye. Bir ıslak kek yaptım
Recep bunu al yerden.
Hı?
arkadaşlar. Şöyle yine bir ıslak kek yaptım kalıpta.
Al onu yerden.
Ama maalesef kalıbın azizliğine uğradım, çıkaramadım.
Ama güzel duruyor.
Olduğu gibi çıkardım. Üstüne de bir puding yaptım. Onu da o şekilde kurtardık.
Güzel duruyor ama.
Daha da iyidir mutlaka da. Çünkü, çünkü güzel oldu. Teyzesi de şu şekilde hem doğum günü hediyesi olaraktan bir pasta almış.
Sen öbür tarafını çevirseydin.
Şöyle bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Dediğim gibi fazla da bir şey almadık da yapmadık da. Ufak bir kutlama diyelim. Bir bakalım. Öyle mum falan da şey yapmayacağım da yine de Damla yapalım diyor.
Fazla kişi diyor ki zaten. <laughs>
Bir de çakmak, çakmak bir bakalım.
Niye yapmıyorsun da? Çakmağım yok. Ben getireyim sana çakmak.
Şu şekilde yapalım.
Babam.
E, gönlü kalmasın. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Sen şunu al da ben diğerlerini de buraya göndereyim. İsmail'den sonra getireyim.
İyi, hadi bakalım.
Bak.
Anneciğim.
Ne diyeceğim masayı?
Şu anda da mutfaktayız arkadaşlar.
Anne!
Dur anneciğim.
Havası yaptın.
Abi gelsin. Abi gelsin de öyle.
Sen üflemeyeceksin, abin üfleyecek onları.
Ya annem abi bir gelsin, tamam mı?
Anne ama o benim.
Güzel şunları.
Onu yakma, onu yakma.
Niye?
İsmail gelince onu parça bat patlayacak.
Ha, tamam. E, mutfak masasına bu şekilde hazırladım arkadaşlar.
Recep bir çekilseydin.
Burada hafiften böyle üflesin bir kutlamamızı yapalım. Ondan sonra da dur.
Recep bir yanda kutlamaz.
Tamam.
Anne ama ben ödü.
Yapma. Dur abi gelsin de abiyle üfle, tamam mı anneciğim? Evde de burada keseriz arkadaşlar.
Anne.
Bölümünü yaparız.
Anne.
Evde de oturur yerik beraberinde.
Anne.
Babamı çağırdık gelmedi.
Bak.
Gerçi doğum günü diye demedik de ona.
Anne. Anne. Bak demiyor.
Tamam anneciğim. Çay koyduk geldi içelim dedik. O gelmedi, o yok. Annem burada.
Büyük babama salarız ya pasta falan.
Gökhan var, işte Damla var, kendimiz var arkadaşlar.
Hayır.
Bu şekilde baban, büyük babana salalım.
Ben istemedim.
Üfleme Recep.
Dur bekle, dur bekle.
Oo, pasta.
Tamam, ses ses ses.
Hadi var.
Dur bakalım şey
<laughs> Anneannemin
Ben
yapalım.
şu gülüşü var ya, adamı öldürüyor.
baba baba. Benim ayağım.
İsmail'in haberi yok arkadaşlar. Ona haber etmedik.
Hı.
Gel anne buraya gel.
Öğrenmiştir şimdi.
Sen şuraya geç, şuraya.
Neyse tamam. Habersiz gel.
Anne İsmail girince yak onu.
Yok kapatmıyor.
Habersiz gel.
İsmail girince yak.
Oraya varıp da bakarız.
Ama zaten var.
Ses gel
Duru.
Ha kapattı. Flaşını aç bari sen.
Anne. Başa.
Gelince yakacağım. Damla nedirse öyle yapıyor. <laughs> Neyse ben de şuraya oturayım bakalım. Şuraya da şöyle düzdük sandalyelerimizi.
Hadi bak.
Asgari sistem.
Kendimiz aile arasında arkadaşlar o kadar.
Oo!
İyi ki doğdun İsmail.
İyi ki doğdun İsmail,
Yine.
Hadi
haberin yok mu?
İyi ki doğdun İsmail.
Recep sen de öyle bak. Bir bak.
Sen de de.
İsmail oraya gideceksin.
İsmail, iyi ki doğdun dedi ya.
Sen
Desene.
İyi ki doğdun dedi.
Oraya gideceksin.
İsteyim mi?
Hayır. Önce iyi ki doğdun
Sonra biraz.
Oraya geç
İsmail'den.
Görmüyorsun sen şu
pastanı üfleyeceksin oğlum.
İyi ki doğdu
pastanın yanına geç hadi.
Sen şuraya geleceksin oğlum.
işte.
He.
Abi
İyi ki doğdun İsmail.
Aç lambamızı.
Hadi demiyorsun ki.
Hani utanır da daha.
İyi ki
Dedim.
Niye utanıyorsun da?
doğdun İsmail.
<laughs>
Üfle hadi.
Hadi. Abo,
Maşallah yakmadım onu.
Hadi üflemedim.
abo.
Tamam babası yaktı.
Oo! Üfle üfle. Üfle üfle üfle.
Ana geçiyor, abo, ana, ana.
Oo! Bir daha üfle.
Ana, ana, dur, dur, dur.
Şimdi. <laughs>
Ana, ana, nasıl yanıyor? Nasıl yanıyor var, ana, ana.
Üfledi.
Üflemedim.
Oh.
Onu üfleyemedi.
Geçmez.
Abo.
Bitti. O
Bitti.
Geçti.
kendi bitiyormuş biliyor musun?
Alkışla, alkışla.
Bitti bitiyor.
Alkışla,
Ama
O kendi bitiyormuş.
alkışla, alkışla.
Bir daha yaksın mı?
geçmiyor da.
Teyze bir daha.
Bir daha yaksın mı? Bir daha yaksın mı?
Teyzen yak yak teyzesi yak.
O yanmaz ki.
Onu değil, onu değil.
Geç var.
Yak yak.
Şu mumu mumu.
Mumu mu istiyorsun Recep?
Bir daha yapma istiyorum.
Yak da yak yak.
Bunda da mum.
Arkamı telefonu.
Bir, iki, üç.
Hadi üç. Ama.
Aferin lan.
Üfle, üfle, üfle.
Hadi bir daha.
Hadi. Abo,
Haydi.
Şey var ya,
abo.
Şu yana geç.
He he.
üflüyorlar yanıyor.
Üflüyor üflüyor.
Aha!
Oo. Aa, hadi bitti.
<laughs> Aslanım.
Kaç yaşına girdin?
Sanki oğlum.
İşte.
İsmail ne kesecek? Geç ben o yanına öbür tarafa geç.
Resimle çekin lan.
Sen niye utanıyorsun oğlum?
Durun da bir resim çekin dedim.
<laughs>
Ondan sonra kesin.
Anne.
Gel dedim sen şu yanıma geç.
Hadi hadi.
Tamam.
Anne.
Annem annem.
Kalk babası.
Dedi düşermiş ya.
Gel bakalım öpeyim seni. Öpeyim.
Anladım. Ben aldım mı bunları? Al,
İyi ki doğdun annem.
Alo.
bunları mı?
Deme deme.
İyi iyi olur. Akıllı oğlum. İyi iyi olur.
Bol bol.
Babanın da gör. Dur anneciğim yavaş.
Baba şunları alıyorum.
Abo.
Akıllı ol oğlum, akıllı. Aslanım benim.
Baba şunları alıyorum.
Al annem bunu da.
Abo, abo.
Şunu da alayım.
Ama onun altını şey yap. Hadi anneannenin elini de öp.
Hadi.
Hadi.
Sağ diyor İsmail.
Hadi. Hadi.
Sana diyor.
Sağ diyor.
Anneannenin elini de öp diyor.
E, fotoğraf çekecek, dur dur.
Dur öpeceğim.
Dur anneannesinin elini de öpsün de.
İyi ki doğdun dedik.
Pastamızı da şöyle keselim.
Bak gördün sen. <laughs>
Babam niye saldırdı?
Gelmedi.
Hadi.
Tamam önce video başlattım. Bakın bana.
Hadi. Çek çek.
Resim mi çekiyor?
He.
Hem video hem resim. <laughs>
Teyzen gelsin de o da hep beraber gelin de çekinelim şöyle peşimiz.
Tamam.
Öldüm ya.
Yo teyzeni çağır da diyor.
<laughs> İsmail.
Hadi.
Niye böyle unutuyorsun hem bak?
Çekiyor mu?
O güzelmiş de senin anneannenin dediğini duydun mu? Bir daha yapacak mı öyle?
Bugün de arkadaşlar Recep gitmiş komşunun hayatına
Saklanacak mı bir daha?
Saklanmayacağım.
saklanmış bahçesine. Ben burada ıslak kek yapıyordum. Daha bir de öyle anımız var. Bir yandan sevinç olacaktı, bir yandan üzüntü. Araya araya bir saatte Recep aradı.
Ya saklandı mı ses vermiyor çocuk. Hemen cinli taş gibi.
Vermedi. Recep diyorum, bak oradan yüz kere geçtim. Hidayet'e sordum. Hidayet Recep'i gördün mü ablam dedim. Yok abla dedi, merdivenlerden çıktı geçti, bunu görmemiş.
Ha.
Yatağı altına girmiş.
Nasıl buldunuz ya?
Ben araya araya bunadım Hüseyin Emin'in hayatına bir bak yürü dedim.
Dur anne bakacağım derken bu eve geçiyordu. Evden bakacağımış. Kalan kapıyı bir açtım. Girme girim ayağını gördüm. Ayağını öyle sallıyor.
Aman.
Hemen farkına vardım. Tamam dedim burada. Vardım şöyle engeldeydim. Ne yapıyorsun oğlum sen burada diyor. Yatmış kalmış.
Lan hadi oralarda kaybolsan ölsen ne ölecek lan?
Bir yarım saat daha varmasa orada uyuyup kalacakmışmış arkadaşlar.
Ben de bulmuyor burada.
Vallahi ondan sonra da nerede bulacaktık kalan?
Bir daha saklanma oralara, tamam mı?
Niye? Ben ondan yemek.
Kapıyı bastırın çocuğu çıkarken.
Kalan öyle yapacağız. Siz bakın en çok bakın.
Anne.
Annem annem.
Ben çilekler yemek istiyorum.
Tamam sana bak çilek de vereceğim.
Tamam sen.
Kivi de vereceğim.
Tamam çilekler ona ver.
Bekle. Hı?
Çilek istiyorum.
Dur bunu anneanneye vereyim.
Tamam o senin olsun.
Sana da çilek de koyacağım, tamam mı?
Kakaoluyu sevmiyoruz diye kakaolu almadım.
İyi yapmışsın. Dur dokunma. Dokunma. Ben sana vereceğim.
Kol, uşak kolu değil mi?
Babam daim içeride ekmek mi yiyordu?
Annem orucu diye böyle orucunu açtı.
Oruç, oruç açtım da.
Burada salmadı.
Yok pek sinirliydi ya.
Oruçtu ya.
Yok.
Ondan mı?
Ama
Cuma televizyon izliyor <laughs> diye.
Al.
Sen de...
Niye dedi onlar yok mu?
Tatlı koydum ya. Ha, getir onları, onlara koyayım.
Bir büyüğü var diyorum işte.
Önce pastanızı yiyin, sonra ıslak keklerinizi yiyin.
Yavaş dökeceksin.
Recep yavaş annem, yavaş akıllı oğlum benim.
Recep sürpriz sürpriz diyordun ya. Al sana sürpriz.
Bu.
Bu.
Ee, oh ne bekliyordun ya?
Evet o ne olmasın?
O değil.
O araba bekliyor.
Bu değil canım, onun derdi başka bir şey.
Anne bu ya.
Ben sana yalan söyledim. <laughs>
İsmail al oğlum pastanı.
Tamam şöyle.
Ee, ben sana dalan söyledim.
Hani bana kividen ya da kirazından. <laughs>
Tamam. Çilek mi?
İsmail niye sen bu bu kadar hatalar yapıyorsun da yine de hep senin isteklerin oluyor?
Anne sevmedim. Anne.
Anne.
Sevmedim onu. Ben onu seviyorum.
Niye?
Onu sevmedim.
Tamam ondan vereceğim, bekle.
Senin doğum gününde kutlanıyor, her şeyinde alınıyor.
Değil mi video? Ağzımızı değişmiş ya.
Niye böyle oluyor?
Annem de burada İstanbul paylaşıyor.
ne öyle
Biraz.
Gülüş al anne.
Sevmedim ya.
Demek ki o kadar çok seviliyor.
Tamam annem sevmediysen sus.
Tamam mı?
Kenara götür.
Onu seviyorum. Tatlı.
O neydi?
<laughs> Tamam değil çekirse vallahi yemem ha.
O kek kek o.
He?
Ha, kek.
Niye utandın mı?
Tamam da sen al.
Ha. Yavaş yavaş.
O bana çok, ben ne yaptın onu?
Recep bir şey yemiyor. İkimiz yiyelim o zaman.
Burayı bak.
Ha kolalar annem oraya koymuş. Anne bana bir tane.
Kola mı içiyorsunuz dede mi?
İmmoş'u niye çağırmadınız ya?
Hmm, no.
Koy verelim ona da.
Şimdi kendime...
Kola mı içiyorsun dede mi?
İmmoş'ta çağıracaksınız mı?
Yo biz ona şimdi...
Biz birazdan gideriz ya, pastasını yesin de.
Ben kendime kola. Kola içen var mı?
Film var bugün. Film film.
Kola içiyor mu teyze kola?
Bir de bana kat hele kola.
Anne ondan
Didi istiyorum.
İsmail sen?
içme.
Kola.
Ben ondan içmek istiyorum.
Anne sen?
O bir de koy.
Hani odaya geçecektik ya, gene mutfakta kaldık.
Ee, odaya geçelim diyor.
Anne iyi burası ya.
Neyse bakalım.
Hmm.
Gülüzay çıkar mısın önümden?
Söyle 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 bak bırakıyorum buraya.
Burası da bir oda sayılır. <laughs> Şöyle bu senin.
Aynen öyle.
Açacağım sakin.
Benimkini Recep abi bu benim.
Şu annem.
Pasta taze miymiş?
Anne bu senin.
Koy.
He?
Peynir
Pasta taze mi?
O pastayı görünce aklıma şey geldi.
Bu demek.
Hı.
Orada almıştık
Ondan
Senin bu.
kivilerini yemedik.
tutmadı seninkini
<laughs>
Değil
bak hele.
Bereket başladı.
Nerede?
Meyveli de
Bir tane adam kili şeysi
Sen mi?
aralarında hiç meyve yok ama he.
varmışmış.
Aralarına da meyve koysalar
Hmm, tiki
Tiki.
aralarına bir muz koymuşlar herhalde, başka bir şey.
varmışmış da. Orada derim inatlıklarını Ufuk abi yediler de ben yiyemediydim.
Ha şeyde kursta.
He.
<laughs>
Tamam mı? Kömürün de geldi. Ne kaldı bizim ince yesek?
E, kömür çekilecek.
Anne.
Patatesimiz kaldı.
Sen, sen kaldı.
Anne.
Yarın bir de patatese gittik mi tamam. Ondan sonra da güle güle.
Anne.
Vallahi.
İşte pastamızı yedik. Doğum günü çocuğuna kömür çektireceğim bugün. Yapacak bir şey yok vallahi.
Adam birilerine yerine böyle.
He, bu da çıkma annem oraya yine düşen bak daha yeni gibi. Çıkma akıllı ol.
Arabasını koymuş, arabasını.
Arkadaşlar kömür aldıydık. Bugün getirdiler. Kapının ağzına koydular. E, bunu da içeriye çekelim dedim. Hani gitmeden Damla git falan. Damla annemgilde kalıyor bu gelişinde. Burada değil. Burada gündüzlere işte akşamlar orada.
Kaldırabilir misiniz siz bunu?
Kaldırın.
Yarın Damla kursa gidiyor.
Beş tane.
Üç tane.
Beş.
Gülizar'la İsmail de okula gidecekler.
Beş abla.
Kalacağım ben tek başıma Gökhan'la.
Dur ben kaldıracağım.
Zaten bugün tek başımıza ağaç çektik bilinmeyin ağaç.
İsmail ona sen bir tane daha koy paşam.
Kaç bak.
Yok ya üç tane zaten biri kaldırıyorsun yıkılacak.
Yapma öyle kaç.
Üç değil biliyor musun?
Şu arabasını bir çekelim.
Beş.
Beş tane mi var burada?
Altta da iki tane var.
Ne örüyorsun Gülizar?
Pek ağır olmuş. Hani üç tane verin bana. Tamam o yeter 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 yeter.
Biz İsmail'le götürelim o zaman sen.
<laughs>
Kaç ben götürürüm.
Bırak. Kaç. Çekil bunu.
Vallahi kalkmıyorum.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Yıkmayın. Direkt dizin. Bir daha hiç çıkartmayın.
Sen hadi mutfağa. Sen mutfağa geç. Hadi annem mutfağımızı toplayalım.
Güle güle. Yemesi içmesi bizden.
Hadi akıllı.
Yıkaması senden.
Hadi annem hadi akıllı.
Bulaştı ama makine dolu mu?
Ee.
Yok boş.
Ha, boş vermedim.
Anne.
Anne.
Yalan söyleyen var ya. Buna ağır mı diyorsun?
Yeter İsmail ne öğren canımız bir çıksın.
Ay böcek gidiyor.
Ben bundan on tane götürürüm.
Bekle bakalım. Şurayı bir kapatalım.
Kömürleri nereye diziyor şimdi?
Oldu.
Kömürleri şu kömürlerin olduğu yere düzeceğim de şu deliği bir kapatmam lazım.
Al anne.
Ondan olmaz ya.
Beni tam olur bu.
Arkadan da bir şey yapmamız lazım ama.
Oldu araya atlayayım gelir daha bak.
Bak. Bak bakalım. Bu değil de boş çuval ver hele sen şuradan bana. Kömürleri de atalım arkadaşlar. Bugün ağaçları da çekti. Bu ikinci videom benim. Bunu birlik ikinci videomuz.
Recep düşeceksin yine.
Ağaçlarımız bu kadar oldu arkadaşlar. Gerçi diğer videomda izleyeceksinizdir de bir daha anlatmayayım. Kömürleri de hemen şuraya kayalım. Yavaş oğlum at.
Yeter mi?
Dur oğlum bir daha versen iyi olur. Bu gitmez. Hatta iki daha ver.
Sen oradan mı bahsediyorsun, camdan mı bahsettin az önce?
Yok kızım altından yarın oradan kar falan gelirse bu yanına su kömür şeydir. Ha o sertten versen bir daha ver. Tamam. Orayı deldiydik ya hani pisliğini ineklerin.
He şey çıksın diye. Ahırı da ahır oldu, odunluk oldu. Nasıl bir şey ben anlamadım.
Ne?
Odunluğu da ahıra döndü bir odun.
Ahırdı, ha odunluk da ahıra döndü. Ahırdı geri odunluğa döndü.
Öyle.
Koy.
Yık yık. Biz getirek sen doldur. Aman diz.
Ne?
Anne birisi de burada dursun.
Ne gel? Tamam o zaman ben burada durum. Teyzen oradan doldursun. Sen getir. Ben de buradan atayım. Olur mu?
Doldurun mu?
Ne?
Doldurun mu?
Döndür İsmail, döndür onu aramı.
Recep yapma bak, video çekiyorum ama yazık oğlum.
Oo, biliyorum diyor. Hadi.
Ver bunlar. Bu ne be?
Bu şekilde arkadaşlar. Kömürümüzü çekelim. Yarın Allah izin verirse patates toplamaya gideceğim.
Aa! <laughs> Ayaklarım ezdi.
Patates sökümlerine başlamışlar. Kışlık patates. O yüzden zaten bugün kömürü çektim. Çünkü yarın da patatese gidelim, yorulurum. Kömür yine çekilmez kalır. Şimdi çocuklar hep buradayken çekiverelim. Şimdi kameraman Damla arkadaşlar. <laughs> Damla videoyu kapattıracağım.
Sana iş başı yaptıracağım.
O oradan doldursun. İsmail getirsin. Ben de buradan iskifini yapın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Artık videomu kapatayım arkadaşlar.
Nasıl?
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.